Kapatalım. Müziği sadece aralarda açıyorum ki eğer atıyorum bir güzel maç attığın zaman hani onun videosunu, klibini alacağım ya. Hadi sonra ben yemeyelim de.
Enemy dropping into the A O. Targets are up.
La. Gördüm. Ya şunu bazen nasıl yapıyorum ben de bilmiyorum ha.
Team is hunting you. Stay alert.
Oo. Üzgünüm dostum.
Bounty target is down. Well done.
Oğlum nereye gidiyorsun? Treni? Trene binip kaçacaktı az daha ya.
Friendly low.
Be advised, U A V is bingo fuel.
Ha, biri Ghost şeye geliyor. Loadout'a geliyor.
R T B for resupply.
Loadout alacak herhalde.
U A V overhead.
Kanka ne yapıyorsun burada ya? Loadout çağırdı.
Be advised, U A V is bingo fuel. R T B for resupply.
Bak sen de ölürsün diye şey attım, arabaya attım, tamam, hani ben artistik öldürmek olsun, anladın mı?
Requesting recon.
Ölmedi ya lan. Ghost mu aldı o? He, bu benim şey, e, şu şeyin orada vurduğum çocuk değil mi bu?
Be advised, U A V is bingo fuel. R T B for resupply.
He, aynen bu çocuk. Selamun aleyküm diye geleceğiz şimdi bakalım. Şöyle sanki soldan gidersem o zipline'ı kullanıp çatıya çıkarsam kimse yoksa tabii. Birini gördüm. Onu arkadan mı sıkıyordu? Peki benim şöyle bir şey yapmam yok mu? Çatıya çıkalım da yukarıdan görelim onları. Şimdi aşağıya bir tık inmem lazım. Hem para hem mermi.
Fire sale is active. Buy station costs are adjusted.
Uuu. Şimdi burada sanki bir kişi daha vardı ya. Sanki bir kişi daha vardı burada chat. Evet. Peki başka var mı? Başka yok. Önce şuna bir uçalım. Buradan bir alalım paracıkları. Gelsin paracıklar. Oha, çantası varmış. Burada bir yerde ghost var bir tane.
Losing ground.
Öf, paraya bak.
U A V is bingo fuel. Be advised, U A V is bingo fuel. Be advised, U A V is bingo fuel. R T B for resupply.
Ulan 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 ulan. Şerefsiz ya. Korkuttum. Manyak herif. Fokus poku. Sakin ol, ne yapıyorsun? Lan. Şu, o kadar kötü oynadım ki şu an ya.
You're in the gulag now.
Ağaçlardan beni göremez.
Fight to earn redeployment.
Ha, benim kulağım var. Ağaçlardan beni göremez sandım ama şu aklıma gelmedi. Çocuğun şeyi olabilir. Night Vision olabilir diye hiç aklıma bile gelmedi ya.
Listen up, soldier. Win here and you return to the front line.
Night Vision diye neydi o?
But if you lose, you're done.
Hi.
Time to earn your freedom, soldier.
You gave them a proper sorting.
Burası da çok açık ama.
Enemy U A V overhead.
Aa!
Enemy U A V overhead.
Bay bay. Bana para ver şimdi. Bana malzeme ver. Bizim dalağını küfür yok. <laughs>
Enemy U A V.
Ya. Var ya bir şey diyeyim. Gra hala iyi ya. Nerf geldi ama. Uzun görüyor. Ulan roketim olsa roket atardım ya. Aa, iki kişi. Aynı binada iki kişi var. <laughs> Altlı üstlüler ya ama.
Target marked. Requesting fire mission.
This is Striker three one, good copy. Strike inbound.
Aha öldü.
No hits on that run.
Ee, nasıl no hits? Ya benim kilimi çaldı ya. Ulan. Şu ta uzakta bir tane var bak, gördün mü chat? Bak tam şurada. Kafayı gösterecek o şimdi. Bunu vurmam lazım.
You've got gas moving in.
Şu mu? Oğlum bana mı da erken geliyor? Şurada ya. Öl lan. Yapma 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 yapma. Korkuyor.
All right.
O da benim kill'i aldı ya. Şak ya. Hep benim kill'leri alın zaten. Çıkacak mısın sen dışarı?
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Maskem yok. Maskem olsa arkadan dolanırdım ya.
Gas is closing in.
O çocuk bunu vur. Lan lan lan.
They didn't stand a chance.
Uh!
Good work.